Herkese merhaba. U F C üç yüz beş için ön bakış ve tahminlerimizi paylaşacağım. Ee, çok güzel eşleşmeler var bu kartta. Vakit kaybetmeden başlayalım. Ee, karttaki ilk eşleşme Li Jingliang, e, Carlos Prates maçı. Ee, Jingliang'in lakabı Leech, yani sülük, rakibinin hayat emer- <laughs> enerjisini emiyor. Carlos Prates'in lakabı da Kabus. Niye bilmiyorum. Bunların videolarını izlerken özellikle bu lakaplardan da bahsettiler ve e, lakapları da taglere koymuşlardı. O yüzden ben de size söyleme ihtiyacı duydum. Şimdi e, Lee otuz altı yaşında ve U F C'nin çemberinden geçmiş diyebiliriz. iki bin yirmiden itibaren son zamanlarda ne yaptığına bakalım. Neil Magny'ye yenildikten sonra e, maalesef Ponzinibbio maçını hatırlıyorum. Ponzinibbio'yu çok güzel knockout etmişti. Sol kroşesi, şey, sol hook'u çok iyi. E, Hamzat Chimaev'e kurban edildi. <laughs> O moral bozukluğunun hemen ardından Mazlum Salikov maçı vardı. Bunu da hatırlıyorum. E, Mazlum Salikov'un son maçıydı sanırım bu. E, çok iyi bir tekvandocu. Döner tekmelerle bayağı tehlike yaratmasına rağmen onu almıştı Lee. E, Daniel Rodriguez maçı e, iki hakem Daniel'e verdi, bir hakem Lee'ye verdi. Ben Lee'nin kazandığını düşünüyordum. E, çok enteresan bir maçtı. E, Michael Chiesa maalesef dövüşmediler ve şu anda Prates'le, yani bir buçuk senelik boşluğun arkasından e, Carlos Prates'le dövüşecek. Tarzı nasıl diye soracak olursanız e, bir e, kickboksçu, e, sol kroşesi ve adım atarak sol kroşesi, böyle bir S, bir S verip adım atarak ileri çıkarak e, sol e, hook'u çok iyi, güçlü. E, sağ direği çok güçlü. E, ortodoks dövüşüyor. E, benim gördüğüm en büyük kus-, kusur demeyeyim de hani, e, Prates'in suistimal edebileceği açık diyelim. E, sağ ortodoks dövüşürken sağ eliyle çok sabit duruyor koruduğu zaman. E, gardına güveniyor. E, Prates'in de buna karşı bir silahı var. Ona geldiğimde söyleyeceğim. Hani bu zayıf noktası olabilir. Onun dışında çok hareketli. Her an şapkadan tavşan çıkartabilir. Bir hook'la işi bitirebilir yani. E, güreşçilere karşı çok iyi bir e, karnesi yok. E, takedown'u, takedown ofansı da var aslında Lee'nin. E, mükemmel olmamakla birlikte takedown yapmayı da düşünebiliyor ama e, güreşçilere karşı yere alınıyor. E, biraz yerde geçiriyor. E, Prates'e gelecek olursak, Prates çok e, uzun e, boylu, yani bir seksen beş ama şöyle diyelim, kolları ve bacakları çok uzun bir arkadaş.
Ee, ince uzun yani. Özel ters gardlı dövüşüyor. Özellikle kafaya tekmesi e, ve kafaya diz, yüksek dizi çok tehlikeli. Birkaç maçında zaten bunlarla kazandığını gördüm. Hatta bunlar U F C'de yok. YouTube'dan izlemek zorunda kaldım eski maçlarını. Çünkü ana kartta değil, kartın altında bir yerlerde kalıyor. Ee, ikinci round T K O ile almış. İlk roundda T K O ile almış. Bu, bu dövüş de çok iyiydi. Radtke dövüşü. Ee, Prates hem daha genç, takedown ofan, defansı çok daha iyi. E, clinch'te de daha iyi gibi gözüküyor. Ve en önemlisi ters gardla dövüşürken kafaya tekmeleri çok hızlı. Hani Lee'nin de kafaya tekmeleri var ve ben Lee'nin kickbox tekniği olarak daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ancak bu maçta Prates'i önde görüyorum. E, Lee'nin şu sağa doğru eğilme e, huyunu veya sabit bir koruma yapma huyunu çok suistimal edebilirmiş gibi geliyor bana. Özellikle yüksek tekme, arda arda atacağı iki ya da üç yüksek tekmeyle e, Lee'nin hiç beklemediği bir şekilde knockout'a ulaşabilir gibi. Zaten dövüş üç round olacak. O yüzden bütün depoyu boşaltabilir Prates. E, Allah ne verdiyse üç round boyunca tekmeyle ilerleyebilir. Ben Prates'in alacağını düşünüyorum bu dövüşte. İyi olacak ama kaçırmayın. İzlemenizi tavsiye ederim. Zaten bu karttaki her dövüş öyle de. Hani ayrıca söyleyeyim, Lee'yi tanımasanız da Prates'i tanımasanız da tanıdıkça çok seveceksiniz. İkinci maça geçelim. E, Tai Tuivasa, Jairzinho Rozenstruik. Jairzinho'yu ailesi Brezilyalı eski futbolcunun hatırına Jairzinho diye isimlendirmiş. Onu okumuştum. E, Tai Tuivasa, e, U F C'yi takip ediyorsanız seveceğiniz bir isim. Tribünlerin sevgilisi diyelim. E, çok serbest bir dövüş tarzı var. Yani başına bir şey gelmesinden, canının yanacağından korkmuyor. Dümdüz gidiyor maalesef. Bu kendi sağlığı için kötü ama izleyenler için iyi. Enteresan da bir vücut tipi var. Ee, göreceksiniz şurada. Yani biraz Mark Hunt'ı andırıyor. Çok atletik gözükmese de e, aslında çok güçlü ve kardiyosu iyi. E, ama teknik olarak çok fazla geliştirmediğini düşünüyorum kendini ve hatta e, yakın zamanda ünlenmesi, son birkaç sene içerisinde ünlenmesi e, yeteneğinin üstüne katmasını engelledi bence. Hani neyle tanınıyor derseniz Allah ne verdiyse sağ elle vurmasıyla, bir de e, ayakkabıdan bira içmesiyle, shoey diyorlar ona. Özellikle pandemide sürekli onunla gündeme geliyordu. İnsanlar başka şeyle eğlenemedikleri için.
E, iki bin yirmide Stefan Struve'u knockout ediyor ilk roundda ki Stefan Struve da yıllardır U F C'de. E, artık emekliye ayrılma zamanı gelmişti. Bu beklenen bir şey. Greg Hardy'yi ilk roundda, Augusto Sakai'yi ikinci roundun sonun başında pardon knockout ediyor. Derrick Lewis'i knockout etmesini kimse beklemiyordu. Aslında Derrick Lewis de hemen hemen aynı tipte dövüşçülerdi. E, ama Derrick Lewis e, bugüne kadar bir sürü kere şapkadan tavşan çıkardığı için e, Tuivasa'nın daha geride olacağı düşünüyordu. Kazandı. Sonra Fransa'ya gitti. Ciryl Gane'la maçı. E, bu maçı bir izlemeniz lazım. E, Ciryl Gane eski ağır siklet şampiyonu. Ama çok da baskın bir dövüşçü değil. E, bu dövüşte Tuivasa işi kaosa çekerek Ciryl Gane'ı oyun disiplininden koparmayı başardı. Maç gitti gitti geldi. Hani Tai Tuivasa tam alıyordu. Ciryl Gane kuyudan çekti aldı diyebiliriz. Çok enteresan bir dövüş ve hani bu kadar darbe yedikten sonra işte Tai Tuivasa'nın kötü, kötü hali de o. Justin Gaethje'nin ilk zamanı gibi. Kendini çok korumuyor. Sürekli ileri gidiyor. Exchange'e giriyor. Ben vurayım, o da vursun. Bakalım kim kazanıyor diye. Ee, Ciryl Gane kazandı o maçta. Sonraki maçta aynı şeyi Sergey Pavlovich'e de yapmaya çalıştı. Orada da Sergey Pavlovich kazandı. Sonra da Volkov'la, ama bu, bu mağlubiyetler için e, çok kabahat bulamıyorum. Çünkü Pavlovich ve Volkov e, kemer için e, dövüşecek adamlar olarak gösteriliyor. Hala. Hani ağır siklette çok fazla böyle e, geleceği olan adam yok. Pavlovich ve Volkov hem güçlü hem teknik olarak iyi. Yakın zamanda da birbirleriyle dövüşmüşlerdi, hatırlayın. E, adamlar onlara yenilmeleri Tai Tuivasa'nın çok geride olduğunu göstermez. Ama çok darbe aldığını gösterir. E, Marcin Tybura maçında e, Tybura'nın submission'ını alması gene e, Tuivasa ile ayakta biraz e, exchange'e girdikten sonra Tuivasa'yı yere alarak oldu. Evet, Jairzinho'ya geldik. E, Jairzinho Rozenstruik iyi bir kickboksçu. Bunun bu dövüşe çok etki edeceğini düşünüyorum. E, U F C'de Curtis Blaydes'e yenilmesi, Sakai'yi yendi, Gane'a yenildi. Hemen hemen e, aynı adamların e, üstünden geçmişler gibi. Bakın Volkov'a gene ilk roundda yeniliyor. Dak, e, Chris Daukaus'a e, kazanıyor. Almeida'ya kaybediyor. Çok inişli çıkışlı bir kariyeri var. Şamil Gaziev maçı ama. Mesela Gaziev daha büyük bir adam. E, bu maçta Gaziev Jairzinho'yu yere almak istemesine rağmen alamadı. Dövüşü çok güzel ayakta tuttu Jairzinho ve sol cebinin arkasında tuttu. E, dördüncü roundda artık e, Gaziev havlu attı. Ben devam edemeyeceğim dedi. Dördüncü roundun sonunda öyle bitmiş oldu.
Ee, Tuivasa'nın şöyle bir huyu var saldırırken. Ortodoks olarak dövüşüyor. Ee, bacağı sol ya da sağdan alçak tekme atıyor. Genelde e, sol alçak tekme ve e, sağ overhand right yaparak içeri girmeye çalışıyor. Yani bir cebin arkasına gireyim, bir kafamı oynatayım, korunarak bir anda single takedown'a falan gireyim gibi bir huyu yok. Böyle taktiksel yaklaşmıyor. Aksine Rozenstruik de cebinin arkasında durabilen, bir iki ile roundları geçiştirebilecek bir adam fırsat verirseniz. E, Rozenstruik'ün daha önce birkaç kere beşinci rounda kadar gitmişliği var. Kardiyo açısından da bir sorunu yok. otuz altı yaşında olmasına rağmen. Ve Tai Tuivasa kadar darbe almadığını, ayrıca bu işin teknik tarafını da daha iyi bildiğini düşünüyorum. O yüzden bu maçta e, Jairzinho'nun, Rozenstruik diyorlar genelde, ben Jairzinho diyorum. Rozenstruik'un allem edip kallem edip maçı alacağını düşünüyorum. Tuivasa hani gönüllerin <laughs> sevgilisi olsa da Jairzinho alacak diye düşünüyorum bu maçı. Üçüncü maç Mateusz Gamrot, Dan Hooker maçı. Şimdi ikisi de artık e, prime dediğimiz bu fiziksel zirvelerinin sonundalar. E, tarz olarak birbirinden farklılar. Dan Hooker strikerken e, Gamrot çok aktif bir güreşçi. Şurada son maçlarına bakacak olursak Holtzman'ı yenmesi, Jeremy Stephens ilk roundda submission'la, Diego Ferreira, iki bin yirmi ikiye gidiyoruz, iki kere dövüşüyor. E, Arman Tsarukyan hakem kararıyla yeniyor ki Arman Tsarukyan hani biliyorsunuz şu anda ne kadar formda olduğunu. Beneil Dariush'a hakem kararıyla yeniliyor lightweight'te. E, Beneil Dariush'la Arman Tsarukyan da ikisi de ivmesi çok yukarıda olan kişiler o zaman. Hani bu çok büyük bir e, kabahat değil. Herkesin yenilebileceği bir maç. E, Jalen Turner'ı yenmesi mesela şu maç çok enteresan bir maçtı. E, Jalen Turner'ı çok akıllı bir şekilde gerektiğinde yere alıp maçı yerde sürdürmesini bildi. Zaten genelde bunu çok iyi biliyor Gamrot. E, Fiziev maçında da Fiziev'i yere alma yere Fiziev maçını izlemedim. Ya, yalan söylemeyeyim. E, ama Rafael Dos Anjos maçında Rafael Dos Anjos'u yere almasını bildi ve hatta bu maç bence e, Gamrot'un en büyük testi oldu. Çünkü dövüşün hemen başında Rafael Dos Anjos'un e, Gamrot'un takedown'unu öngörerek salladığı bir diz var. Tam kafasına yerleştirdiği. E, yıllar önce kimdi o? E, Street Jesus diyorlar ya. Tom Aspinall değil tabii ki. Street Jesus. Kimdi o ya? Street Jesus.
Heh, Masvidal. E, Masvidal'ın Ben Askren maçı vardı. U F C'nin en hızlı knockout'u. Uçarak, koşarak diz vuruyordu. Koşarak vurmasa da olduğu yerden o şiddette bir diz vurduğunu düşünün Gamrot'a. Gamrot'a ilk, ilk round'un ilk iki dakikasında falan. E, Gamrot ona rağmen, sersemlemesine rağmen e, Rafael Dos Anjos'a çift dalıp sonra teke çevirip sonra bir daha çift dalıp falan yere almayı başardı ve dövüşe devam etti. Üstüne e, Dos Anjos'u yormayı başardı. Dos Anjos eski şampiyon. Hala formda. E, dövüşü ayakta da üstün götürmeye başladı Dos Anjos yoruldukça. Ve sonra istediği şekilde yere alıp taktiksel bir şekilde öne geçmeyi başardı ve dövüşü kazandı. Hakkıyla kazandı. Şu maçta gösterdiği test, o darbeyi yedikten sonra maçı bırakmayıp devam etmesi güreşçi olarak, e, gardını ayakta değiştirebiliyor olması, yani hem ortodoks hem southpaw dövüşürken karşısındakinin yeteneğinden bağımsız olarak hani çok aktif bir atak göstermese de düzgün bir defansla, düzgün bir ayak oyunuyla, ayak yerleştirmesiyle e, menzilini iyi belirlemesi e, Gamrot'u öne çıkartıyor. Dan Hooker, e, Dan Hooker çok iyi bir aksiyon dövüşçüsü. E, kickbox'unu biliyorsunuzdur. E, Jalen Turner gene, onun da yolu Jalen Turner'dan geçti. Jalen Turner'da dövüşü çok enteresan. Yakındı. Hani Jalen Turner, Turner Hooker'ı bir sersemletti. İki yana da gidebilirdi. Ee, önceki dövüşlerine bakacak olursak iki bin yirmi dörtte de Gamrot dışında dövüşü yok. Ee, Claudio'yu yenmiş. Arnold Allen'a yenilmiş. Islam Makhachev yenilmesi doğal zaten. Michael Chandler'a yenildiği maç çok acayipti. Michael Chandler'ın Mike Tyson gibi zaten sanırım U F C ilk geldi. iki bin yirmi bir tabi. U F C ilk geldiği yer. Mike Tyson gibi bir sol e, hook'u var. Dan Hooker'a gelen. <laughs> e, çok darbe alıyor maalesef. Aldığı kadarını geri veriyor da. Yetenekli mi? Yetenekli. Dayanıklı mı? Evet. Takedown defansı da iyi. Ancak Gamrot gibi, şurada bakıyorum karşılaştığı adamlara. Gamrot gibi yetenekli bir güreşçiyle bir kere karşılaşmış. O da Islam Makhachev. <laughs> O yüzden e, ben bu dövüşte Gamrot'un kazanacağını düşünüyorum. Hem daha formda hem e, oyun anlayışı olarak daha iyi diye düşünüyorum. Çünkü Dan Hooker'ın bu exchange'leri falan hep oyunu kaosa iten şeyler. Yani mesela ben cebin arkasında durayım ya da darbe almadan darbe atayım gibi bir yaklaşımı olsa, taktik yaklaşımı, o zaman Dan Hooker'ı öne koyabilirim ama içimden pek e, öyle bir şey yapabileceği geçmiyor. Gamrot'u önde görüyorum bu dövüşte.
E, Kai Kara France, Steve Erceg. Şimdi Steve Erceg yakın zamanda ünvan maçına çıkmıştı, hatırlayalım. Bence kazanacaktı. beşinci roundda kötü bir takedown düşüncesiyle taktiksel bir hata yaptı. Algıyı karşı tarafa pozitif bir algı yarattı yani o takedown'u alamadığı için. Ve öyle kaybetti bence. Ee, önce Kai Kara France'dan başlayayım neyse. Cody Garbrandt maçı çok iyi. Bontorin maçını izlemedim. Cody Garbrandt maçında Cody Garbrandt'i evire çevire dövmüşlüğü var. Ee, Askar Askarov maçını izlemedim. Brandon Moreno maçı iyiydi. Ee, onu kaybetti ama Brandon Moreno zaten şampiyon. O yüzden çok e, kabahat bulamayabiliriz buna. Ee, Amir Albazi'ye kaybediyor. Ee, iki bin yirmi dörde kadar da herhangi bir dövüş yapmıyor ve şu anda Steve Erceg'le dövüşüyor. Şimdi ben bu dövüşün U F C tarafından kasıtlı olarak ayarlandığını düşünüyorum. E, bazen U F C bunu yapıyor. E, ne yapıyor? Yükselmesini istediği adamlara büyük bir isim veriyor. Eğer o ismi geçebilirse otomatikman ondan daha ünlü oluyor. Onun kadar ünlü oluyor ya da bir anda fanları artıyor ve yukarı çıkıyor. Steve Erceg zaten yakın zamanda ünvan maçını kaybettiği için ama çok güzel dövüştüğü için, aynı zamanda bir önceki maçında mükemmel bir sol kroşeyle Schnell'i indirdiği için benim de gözümde, çünkü ben bu maça kadar tanımıyordum kendisini. Benim de gözümde çok e, iyi bir yere sahip. Çok yetenekli ve geleceğinin parlak olduğunu düşünüyorum. yirmi dokuz yaşında olsa da hani birkaç sene içerisinde hem şampiyon olup hem kemerini koru-, koruyabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu maçta e, Kai Kara France e, Exchange'e girdiğinde Steve Erceg onu şaşırtacak diye düşünüyorum. Dövüşün ayakta geçmesini bekliyorum. Yere almaya kalkarsa Steve Erceg'in jiu-jitsu'su Kai Kara France'dan bence daha iyi. Reverse yapıp üste de çıkabilir. Tehlike arz ediyor. Yere alınmaktan korkmayacaktır Erceg. E, yere alınırsa reverse yapılmasından korkabilir Kai Kara France. O yüzden bu dövüşte Steve Erceg'e daha fazla şans veriyorum. Ve hatta içimden de öyle geçiyor ki U F C de Erceg'in kazanmasını istiyor. O yüzden bu maçı ayarladı. E, kazanabileceğini, şansının daha yüksek olduğunu düşünüyorlar bu karşılaşmada. Bu sayede Steve Erceg tekrar yakın zamanda ünvan maçı için sıraya girebilecek. Şimdi gelelim asıl maça. Dricus Du Plessis, Israel Adesanya. Ee, önce dövüşçüleri bir tanıyalım. Dricus Du Plessis Güney Afrikalı bir dövüşçü ve doğma büyüme Güney Afrikalı. Hatta Adesanya ile bir kavgaları var. Hangimiz daha Afrikalıyız diye. Adesanya'yı hiç sevmem.
E, bu konuda da haksız olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendisini daha önce Yeni Zelandalı, ondan önce de Çinli falan diye tanıtmaya çalışmıştı Adesanya. Hani dünya vatandaşıyım da demiyor. Sadece oradaki dövüş yaptığı, ana kartın olduğu yerdeki insanlara yaranmaya çalışıyor. Samimiyetsiz geliyor. E, Dricus Du Plessis'nin bir yükselişi var. E, galibiyet üstüne galibiyet alıyor. Aldığı isimler hani Trevin Giles çok değil. Tavares fena değil. Darren Till e, artık çok düşüşteydi o sırada ama ismi vardı. E, Derek Brunson dövüşü çok acayipti. Şimdi Derek Brunson dövüşünü kaybetseydi çok farklı bir yerde olacaktı ve kaybede yazdı neredeyse. Çünkü dövüş ikinci roundda bitmesine rağmen iki tarafta birbirlerine çok sert vurdular defalarca. İkisi de sersemledi. Üstüne Dricus Du Plessis e, sadece o değil, Derek Brunson da artık e, soluk soluğa kalmışlardı. Gas diyorlar ya, gas out diyorlar ya. Artık bütün enerjilerini kullanmışlardı. Derek Brunson yorgunluktan bırakmış bile olabilir diyebiliriz yani maçın sonunda. E, çok e, taktikten çok uzak, iki tarafında birbirine olanca gücüyle saldırdığı bir maçtı. Dricus Du Plessis'nin öyle bir tarzı var. Tuhaf. Yani beklemediğiniz açılardan kafasını bir yere koyup farklı bir yerden ayak çıkartabiliyor falan. Kimsenin beklemediği bir tarz var. Güçlü mü güçlü. Ama çok darbe alıyor. Robert Whittaker'la maçında Robert Whittaker'ı yanlış hatırlamıyorsam bir sol direkle indirmişti. Ortodoks olmasına rağmen. Robert Whittaker tüm zamanların en iyi dövüşçülerinden biri. O yüzden zaten Dricus Du Plessis'nin e, sükse yaptığını söyleyebiliriz iki bin yirmi üçte. Adesanya ile dövüşecekken ünvan maçı teklif edildi ona geçen sene. Dricus Du Plessis ben sakatım şu anda dövüşemem dedi. O yüzden o dövüş Sean Strickland'a gitti. Sean Strickland Adesanya'yı beş round boyunca evire çevire dövdü. Kimsenin beklemediği bir galibiyetti. Adesanya da beklemiyordu. Sean Strickland da beklemiyordu. Ee, sonra Sean Strickland'la Dricus Du Plessis dövüştü. Yakın, çok yakın bir dövüştü. Dricus Du Plessis aldı. Şampiyon oldu. Şimdi Israel Adesanya ile dövüşecek. Şimdi benim düşüncem şu. Israel Adesanya uzun zamandır şampiyondu. U F C'de de çok fazla mağlubiyeti yok. iki bin yirmiden itibaren yaptıklarına bir bakalım. Ee, U F C'nin tüm zamanların en sıkıcı maçı diyebilirim Yoel Romero için. Ama yine tüm zamanların en atletik adamlarından birine karşı Yoel Romero'nun e, muazzam bir fiziği var ve aşırı derecede atletik. Hiçbir dövüşçünün olmadığı kadar atletik. Tank gibi bir adam. Yani ona karşı dövüşüp takedown'lara karşı mücadele edip uzaktan jab'le kazanmak Ee, kolay iş değil. Çok sıkıcı bir dövüştü ama kazanmasını bildi. Ünvan maçıydı gene. Paulo Costa'yı yendi T K O'yla ünvan maçı. Ee, Martin Vettori'yi yendi. Tank gibi Martin Vettori ama pek oyun planı değiştiremeyen bir adam. Sadece düz gitmesini bilen bir adam. Hakem kararıyla gene beş roundun sonunda yendi. Jan Blachowicz ile dövüştü. Light Heavyweight'e çıktı. Orada da kemeri alacağım, Jon Jones'la dövüşeceğim diyordu. Olmadı. Jan Blachowicz onu bir yere aldı. Israel Adesanya anladı ki <laughs> bu işte siklet farkı var. Ne kadar iyi olursan ol, siklet yüksek olunca takedown'a pek karşı koyamıyorsun. Sonra geri döndü orta siklete. Ee, Robert Whittaker gene korudu. Jared Cannonier gene korudu. Bakın hepsi de hakem kararıyla. Ee, Israel Adesanya'nın en büyük yeteneği rakibini çok iyi etüt etmesi. Sonra e, ezeli düşmanı Alex Pereira ile dövüştü. Bu dövüşü izlediyseniz, yani Alex Pereira'nın U F C'de akıl almaz bir yükselişi var. Hem orta siklet şampiyonu oldu hem şu anda light heavyweight şampiyonu. Ve üst üste galibiyetleri var biliyorsunuz. U F C sırtında taşıyor iki bin yirmi üçten beri. Israel Adesanya Alex Pereira maçında bu dövüşte ilk roundda son on saniyede Israel Adesanya Alex Pereira'yı yakaladı. Sağ direk miydi, sol direk miydi hatırlamıyorum ama yakaladı. Sersemletti. Üstüne gidiyordu. Hakem kara, hakem durdurdu dövüşü, süre bitti diye. Alex Pereira arada kendine geldi. Birkaç kere yere alma da oldu sanırım bu dövüşte. Bakalım takedown'lara. Bir kere yere almış sadece. Karşılıklı birer tane takedown'ları var. beşinci rounda kadar gitti ve beşinci roundda Alex Pereira yakaladı Adesanya'yı ve knockout etti. Daha önce kickbox dövüşlerinde karşılaşmışlar U F C'den önce iki kere. İkisinde de Alex Pereira kazanmış. Yani gerçekten ezeli rakibi. Şimdi bunu niye söyledim? iki bin yirmi ikide bu olduktan sonra, ünvanını kaybettikten sonra Adesanya, yılların şampiyonu olduğu için, yıllardır da namağlup gittiği için U F C anında bir rövanş teklif etti ona. Birkaç ay sonra karşılaştılar. Birkaç ay dediğim bakayım. Kasım'da olmuş. Nisan'da karşılaşmış. altı ay sonra karşılaştılar. E, altı ay sonra bu karşılaşmada ikinci roundda Adesanya bir sağ kroşeyle Alex Pereira'yı yeniyor. Ve dövüşü izlerseniz Alex Pereira'nın solu çok meşhur. Israel Adesanya özellikle bunu çalışıyor ve o sol kroşenin, sol hook'un ne zaman açık verdiğine bakıp onun içerisinden bir sağ hook'la bitiriyor işi. Yani çok iyi etüt ediyor. Sean Strickland maçında o zaman o kadar iyi etüt ediyor, neden bir şey yapamıyor derseniz, e, burada biraz argo bir şey kullanacağım. Yani acemi yaraktan orospu bile korkarmış derler. Sean Strickland çok acayip dövüştü o, o dövüşte. Her zamanki tarzı ama bu kadar ileri gitmesini kimse beklemiyordu. E, Philly Shell'le dövüşüyor ve dümdüz rakibine doğru yürüyor. Siz bir şey salladığınızda parry yapmaya çalışıyor sağ eliyle. Bir eli hala vücudunu korurken parry yapıyor ve ileri gitmeye devam ediyor. Yani canının yanmasını çok önemsemeden sürekli üstüne gitti Adesanya'nın. Adesanya oyun planını ortaya koyamadı.
İyi değildim, iyi hissetmiyordum gibi bahaneler de buldu. Ben de bahane bulduğunu düşünüyorum ama rakibini bu kadar iyi etüt eden bir adamın o kadar şaşırmasına pek anlam verememiştim. Dövüşlerini tekrar izledim bu tahmini yapmadan önce. Ee, Dricus Du Plessis'in daha genç olmasına rağmen, daha güçlü olmasına rağmen, daha formda olmasına rağmen e, bu maçı kaybedeceğini düşünüyorum. Bence Adesanya alacak, hiç sevmesem de. Çünkü e, bu kadar güçlü adamlarla daha önce defalarca dövüştü ve bütün bu dövüşlerde hakem kararına gidip maçı çok bariz bir şekilde kazanmasını bildi. Knockout yapmaya uğraşmayan sakin bir tarzı var. Yakalarsa affetmiyor tabii ama yakalayacağım diye kendini zorlamıyor. Oyun planından kopmuyor. Zaten uzun olduğu için rakibini istediği mesafede tutabiliyor. Dricus Du Plessis'in ilk iki round sonunda çok büyük hasar alacağını düşünüyorum hatta. İçeri girmeye çalışırken. Sonra biraz yavaşlayacak ve sonra hakem kararına doğru gidecek diye düşünüyorum. Ee, hiç istemesem de Israel Adesanya gene şampiyon olacak gibi gözüküyor. Belki kariyerini orada da bitirir. Sonra Sean Strickland'la bir rövanş yapıp öyle bitirme ihtimali de var. Göreceğiz. Benden bu kadar. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi eyvallah.